Dezenfektan sprey. Bir yerde giderken stres olmamam için şu şey sıkacak şey var ya. Stres atmak için. Sinir olmamak için çok fazla. Hani o hoparlör küçük bir şey ama bayağı işe yarıyor. Çok iyi ses veriyor. Aa, başka kablolar şarj etmek için falan. Powerbank on bin şeylik powerbank. Güzel, bayağı sağlam. Cüzdanım, kulaklıklarım. Aa, başka. Bunlar önemsiz şeyler. Kablo, başka bir kablo. Bu şey e-kitap, Kobo. Başka da bir şey yok, bu kadar. Öyle. Ped taşımıyor musun? Ped koy lazım. <laughs> Sırf bunun için o kadar büyük çanta neden taşıyor? Ya bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum. <laughs> Yani aslında bunları daha küçük bir çantayla da taşıyabilirim ve daha küçük bir çantam da var. Ama ama güvence güvence insanıyım ben yani. Ne zaman ne başıma gelecek bilmiyorum. Belki büyük çantaya ihtiyaç duyarım falan. Salaksın ki.
Hiç resime yöneldim mi ya da yönelmeyi düşündüm mü? İlkokuldayken ben çok iyi resim çizerdim. Hatta ressam olmak istiyordum bir dönem. İlkokul öğretmenim şey yaptı. Olmasın yani, ikna etti beni ressam olmama konusunda. İşte para kazanamazsın falan filan. Ben de bir daha çizmedim. Sonra yavaş yavaş unuttum. Doritos yemek kısır yapıyormuş. Sende öyle bir şey olmuyor. Yo. sekiz kere falan, sekiz tane falan çocuğum var. İkinci bir Hitler vakası olur. Ne oldu ya? Ha. Seviyem yükselmiş. Tatlı güzeldir. Yarrak güzeldir. Hadi bakayım. Cips. Ya iki tane yarıda bıraktığım paket vardı. Birini biri içince kilo veriliyor mu bilmiyorum. Çok arada kalmıştım bu şarkıyı paylaşırken. Böyle. Demiştim ki tam linçlik şarkı aslında falan filan ama hiç tahmin etmediğim gibi oldu. Yani yo, linçlenmedi ama bayağı da sevildi. Arkada kendi şarkını çalması ego. <laughs> Ya bırak ya. Adamları gibi sakalları, seyrekler kurusun. Şarkının sesi yeterince geliyor mu bu arada? Yavrusu, amına kodumunun çekik gözlüleri, ırkçı bir babanın en büyük kabusu. Feda olmak için dünyaya çok mu geç gelmişim? Takımımız kazanmış. Ardım yok, kaybedecek çok şey varmış, gidecek yerim kalmamış.
Her an evimden kovulabilirmişim. Keşke azınlık olsaydım da milletim ezilmiş olsaydı. Beni ezen ırktan manita bulup ona dolu enjektörümü boşaltsaydım. Keşke azınlık olsaydım da birbirimize sahip çıksaydık. Belki uzak diyarlarda, belki de tenha boş sokaklarda.
Keşke azınlık olsaydım da
Yanlar doğanlar ordusu, saçları çabuk yağlananlara gibi sakalları seyrekler korosu, küçük bir YouTube kanalı, aboneleri düşük ücretli çalışan kadrosu, çekik gözlü ve ırkçı bir babanın en büyük kabusu. <laughs> Sevdim cidden bu muhabbetlere biter bitmez devam edecek işte. Kudretinden sual olunmaz. Nankörlük düşünmeyi sana. Sesi mi kısık? What the fuck? Emrettin olur her zaman. Kudretinden sual olunmaz. Nankörlük düşünmeyi sana. Bundan sonra çok Aa. <laughs> Ya ya. Ya ya. Gücüm çok. Gücüm çok. Uğraşamam egolarla. Sizle paylaşacak günüm münüm yok. Yap istediğini, pusulam şaşmaz. Çok emek verdim, kusura bakma. Aynı yolu koş, duvarları aş.
Hala karnım aç, hala uykum yok.
Davam aklımda, vicdanım rahat.
Tavırlar garip,
Davranışlar komik.
Peşindeyim rapin Verilir emek, hepsine çekerek verilir emek.
Peşimde polis. Kazık tırnaklarla. Bu Ezhel'in en sevdiğim şarkısı ya.
Hayranlarım olurlar panik.
Ya sana basit bilemezler.
Ya kızla bizi
Hayır. Bugünlere dek dert. Kazıdık tırnaklarla ya. Kazıdık tırnaklarla ya. Kazıdık tırnaklarla ya. Kazıdık tırnaklarla ya. Bilemezler. Hayır. Bugünlere dek dert. Kazıdık tırnaklarla ya. Kazıdık tırnaklarla ya. Kazıdık tırnaklarla ya. Kazıdık tırnaklarla ya. Ah, öyle.
Sahtekar maskeler, tüm caddeler evim, her şeyim.
Sahneler devam eder bedava
Zannederler ahkam keserler. Klavyeden.
Geceyi bekçi sen hak gezer. Merak etme, ben hak yemem. Telefonum açık değil, telefonum açık de sana ne olan.